Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Nabzı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Galatasaray'ın gündeminde olan transfer haberlerini paylaşacağım. İyi seyirler. Galatasaray forvet için Victor Osimhen'in kararını bekliyor. Birçok kulübün peşinde olduğu Nijeryalı golcü için Galatasaray yönetimi artık bir karar vermen gerekiyor. Kararını bekliyoruz diyerek oyuncu tarafına itildi. Oyuncunu ilerleyen günlerde kararını vermesi bekleniyor. Galatasaray Muslera sonrası kaleye takviye yapmaya hazırlanıyor. Gündeme gelen isim, Barcelona'nın Alman gelecisi Ter Stegen. Dünya Kupası öncesi düzenli olarak forma giyebileceği bir kulüp arayan usta, eldivenin ismi Galatasaray'la geçiyor. Galatasaray Hakan Çalhanoğlu'nun menajerini İstanbul'a çağırdı. Galatasaray önce oyuncuyla anlaşıp daha sonra kulübü Inter'le temas kuracak. Hakan için 40 milyon euro isteyen Inter'le pazarlık yapıp rakamı daha aşağı bir seviyeye çekmek isteniyor. Galatasaray'dan Milan'ın yıldızı Rafael Leao için Milan'la temaslar başladı. Başkan Dursun Özbek bizzat istediği Portekizli kanat oyuncusu için girişimler başladı.